Bolu Belediyesi tarafından Demokrasi Meydanı'nda Mayıs ayında başlanan düzenleme ve yeşillendirme çalışmaları devam ederken yürüyen merdivenler vatandaşın hizmetine açıldı.
Var mı isteğin arzun?
Bolu Belediyesi ekiplerince Mayıs ayında Demokrasi Meydanı'nda düzenleme ve yeşillendirme çalışmaları başlatılmıştı. Yıllardır beton görünümüyle vatandaşların tepkisini çeken meydanda ısrarla otuz Temmuz'da biteceği öne sürülen çalışmalar, Bolu Belediyesi'nin altyapı çalışmalarında yaptığı yanlış kablo düzenlemesi sonucunda verildiği tarihte tamamlanamamıştı. Demokrasi Meydanı'nda düzenleme çalışmaları kaldığı yerden devam ederken ekilen yerlerin tekrardan kazılması dikkatlerden kaçmadı. Bolu Belediyesi tarafından Demokrasi Meydanı'nda Mayıs ayında başlanan ve sürekli arıza veren yürüyen merdivenlerin yapımı ise tamamlanarak vatandaşın hizmetine açıldı. Demokrasi Meydanı'nda yapılan düzenleme ve yeşillendirme çalışmalarının ise ne zaman sona ereceği merak konusu.